Selamlar, ben Gamze. Fontaine ile gelen ilk yadigarlarımızı konuşacağız. Güzel şeyler var. O sebeple heyecanlıyım ben şahsen. Hemen bakalım. Mareşose Avcısı, Marechaussee Hunt ile başlayalım. İki parçası ile kullanıcısının normal ve yüklü saldırılarına %15 saldırı hasarı ekliyor. 4 parçası ile karakterin canı arttığında ya da azaldığında 5 saniyeliğine crit oranı %12 artıyor. En fazla 3 kademe birikebiliyor. Yani en fazla %36'lık bir crit oranı alabiliyoruz. Bu heyecan verici bir set olarak duruyor ve yine muhtemelen yeni gelecek olan karakterler için en iyi seçenekleri olma durumu var bu setin. Lyney gibi. Karakter bu seti gayet rahatlıkla hem iki parça hem dört parça bonuslarıyla seviyor. Fontaine'in hem bu seti hem şimdilik gelen karakterleri hem de üretilebilir silahlarına baktığım zaman genel olarak canla ilgili oynamalar çok önemli olduğundan bana bu set Fontaine'in Emblem, parçalanan kader amblemi olabilir gibi geliyor. Tabii zamanla göreceğiz. Ama önce genel bir yorum yapalım. Bu set neden heyecan verici? Crit önemli bir stat ve crit veren silahlar vesaire de karakterlerin dizilimini rahatlattığından dolayı genel olarak sevdiğimiz şeyler. 5 yıldız silahları genel olarak seviyorsak crit oranı ya da hasarı verdiklerinden ötürü oluyor bu. Yani bizim yadigar seçeneklerimizi rahatlatıyorlar. Açıkçası iki parçalık hali de ilk kez yadigarlarımızda olduğundan dolayı bu mutluluk verici. Bazı karakterler için 2-2 set dizmemize de yardımcı olabilir. Şimdi setin 4 parça halini konuşalım. Şu an oyunda bu seti gönül rahatlığıyla kullanacak karakterimiz Lyney dışında yok. Gönül rahatlığıyla kısmına dikkat çekiyorum. Devam edeceğim. Ama dediğim gibi Fontaine ile duruma göre önemli bir set haline gelebilirmiş gibi görünüyor. Onun dışında Lyney dışında karakter örneklerine geçeceğim şu an. Ama her zamanki hatırlatmam, sizin bu videoyu izlediğiniz zamana göre bu örneklerde değişiklik olabilir. Ben daha iyi anlaşılması açısından sizlere bu örnekleri sunuyorum. Hu Tao bu setin iki parça bonusunu çok sever ama dört parça halindeki bonusu sürekli aktifleştirmede sorun yaşayabilir. Çünkü genelde healer istemiyoruz onun takımında ve verdiği bonus 5 saniyeliğine gerçekleşen bir bonus. Bennett ile farklı kombinasyonlarla bir şey deneyebilirsiniz belki ya da sonradan eklenecek karakterler durum değişebilir. Ama şu an Hu Tao'nun güzel set seçenekleri de var zaten. Hele ki crit konusunda sıkıntınız yoksa onun için bu seti denemenizi önermem. Xiao ise iki parça halinden fayda sağlayamadığı yerde dört parça halinden güzel verim alabilir aslında. Ama Vermilion Hereafter, öbür dünya zincifresiyle çok büyük fark olmayabilir arasında. <laughs> Bu karakterin mainleri oyunun başından beri 3 kez farklı domainlerde yadigar peşinde koştular, artık yeter. Bence bu domain oyunun geleceğinde de elverişli olacağından burada vakit geçireceğiz gibi gözüküyor. O sebeple güzel parçalar düştükçe Xiao'nuzda da deneyebilirsiniz. Ama sırf Xiao için girmeyin. Çünkü dediğim gibi Vermilion ile arasında çok büyük farklar olmaz. %5 belki %10 oranında fark olabilir. Bu kötü bir fark değil tabii ki. Sadece en baştan yadigar kasma kısmını dahil ederek zorunda olmadığınızı anlatmaya çalışıyorum. Çünkü Düzgün parçalar düşürmeniz zaman alacak her zamanki gibi. Hem Vermilion artık yadigar kasasından da çıkarılabiliyor. Oradan güzel bir set çıkarmak daha rahat olabilir sizin açınızdan. Ama illa buna geçeceğim derseniz de mesela crit bonusunda dertleriniz varsa ya da takımınızda Xiao'ya gelen fazla saldırı yüzdesi varsa o zaman belki bu sete geçmeyi deneyebilirsiniz. Genel olarak hangisinde statlarınız iyiyse ona gidin derim ben. Altın Kumpanya Golden Troupe'a gelecek olursak da iki parçasında kullanıcısının element becerisi hasarını %20 arttırıyor. Dört parçasında da element becerisi hasarını %25 arttırırken karakter alanda değilse bu hasarı %25 daha arttırıyor. Bu etki karakter alana girdikten 2 saniye sonra kayboluyor. Öncelikle bu yadigar şaka mı? Bu yadigar çok iyi. Şu an çok fazla karakter yok bu seti kullanabilecek. O yüzden mi iyi bu set <laughs> bilmiyorum ama bu set gerçekten çok iyi. Karakterler üzerinden konuşarak devam edelim ama her zamanki hatırlatmayı burada da yapacağım. Bu örnekleri daha iyi anlaşılması için veriyorum. Sizin bu videoyu izlediğiniz döneme göre bu karakterlerde değişiklik olabilir. Hatta şimdi vereceğim karakter tam da bu dediğimin karşılığı açıkçası. Fischl. Ben bu karakterin her güncelleme ile daha fazla güçlenmesinden yoruldum artık. <laughs> Bunu kötü manada söylemiyorum tabii ki ama Fischl iyi bir karakterdi. Doğa elementi gelince biraz daha iyi oldu. Hatta bazı takımların vazgeçilmesi oldu. Şimdi de bu set. Fischl alanda kullanmadığımız bir karakter. Element becerisi Oz'u alana bırakıp gidiyoruz ve Oz çok güzel de hasar çıkarıyor. Bu set Oz'un hasarını toplamda %70 arttıracak şimdi. %70 nedir? <laughs> Bir anda kızın en iyi seti haline geldi. Bu kızın seti sürekli değişiyor. <laughs> Element patlaması zaten Oz'u alana getiriyor. O Oz da element becerisiyle aynı. Yani patlamamız ile alana getirdiğimiz Oz da bundan faydalanıyor. Aynı şekilde en önemlisi Fischl'ın dördüncü yükseltmesiyle gelen özelliği de bu element becerisi buff'ını alıyor. İnanılmaz iyi. Hayırlı olsun Fischl. Her yeni büyük güncellemede olduğu gibi yine kendinden bahsettirdin. Hadi yine iyisin. Şimdi gelelim diğer karakterlere. Açıkçası bu daha sonra eklenecek karakterler için daha iyi bir seçenek olabilir. Çünkü şu an çok fazla seçeneğimiz yok dediğim gibi. Yae, eğer ki alanda kullanmıyorsanız bu seti sever. Güzel bir hasar artışı. Fakat alanda kullanmıyor olsanız dahi element becerinizi kurarken 2 saniyeden fazla süre geçirebileceğinizden dolayı ikinci %20'lik artışı alamayabilirsiniz. Öyle bir durumda bu set size %45'lik bir artış sağlamış olur. Bu duruma göre diğer setlerine yönelebilirsiniz. Alanda kullandığınız Yae için de direkt diğer setler daha iyi olacaktır zaten. Belirli senaryolarda Albedo bu seti sevebilir ama onu daha iyi hesaplamak gerekir. Çünkü Husk, bereketli rüyaların hatıraları Albedo'yu gerçekten güzel güçlendiriyor. Belki Albedo'ya çok fazla savunma sağlayan bir takımdasınızdır. İşte Goro vardır, Albedo'nun elinde Cinnabar, Splindle, Sülüen kılıç vardır falan. Bu gibi durumlarda Husk'ın yerine geçebilecek bir seçenek olabilir. Nahida'ya da opsiyon olarak verebilirsiniz aslında alanda durmadığı pozisyonlarda kullanıyorsanız. Takımda Deep Wood vardır, derin orman hatıraları.
Ya da Gilded setiniz yoktur ya da elinizdeki parçalar güzel değildir. Yaldızlı rüyalardan bahsediyorum. Altın Kumpanya setinizdeki parçalarınız daha iyi ise öyle bir durumda eline vermek isteyebilirsiniz Nahida'nın. Daha da niş bir seçenek. <laughs> Nişlere doğru gidiyoruz böyle. Heizou'yu Quick Swap takımlarda kullanıyorsanız, yani sadece element becerisi at, yüksek hasar ver, çık şeklinde oynamak istiyorsanız değişik bir seçenek olarak kullanabilirsiniz bu seti. Ama genel senaryolarda bu seti onun için kasmak istemezsiniz kesinlikle. Genel olarak durumumuz budur. Umarım da açıklayıcı olmuştur. Bu set bize gelecekte ne getirecek ben çok heyecanlıyım gerçekten. Videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalımı takip etmek isterseniz de abone ol butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. Genshin Impact ile ilgili içerikler çıkarıyorum ve çıkarmaya devam ediyorum. İlginizi çekiyorsa bakabilirsiniz. Herkese iyi şanslar.